Merhaba, Sakarya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisi B on dokuz on iki on bin üç yüz dokuz numaralı öğrenciniz Serhat Bilal ben. Hocam, proje kapsamında istemiş olduğunuz akıllı cihaz projemi tamamladım ve raporladım. Şimdi de size bunun videosunu çekiyorum. Hocam, öncelikle bizden istemiş olduğunuz kullanıcı doğrulama ekranı ve açıklamalar kısmını raporumun en başına yazdım. Burada gördüğünüz gibi e, tablomda, yani PostgreSQL'de iki tane kullanıcı oluşturdum. Birisinin kullanıcı adı Serhat ve şifresi bir iki üç dört beş altı. Bir diğer kullanıcım ise admin ve şifresi de admin. Şimdi burada görmüş olduğumuz resimde kullanıcı adı ve şifremizi doğru girdiğimiz zaman bizi karşılayan arayüz ekranından bahsedeceğim. Arayüz ekranında ve bizi hoş geldiniz diyerek karşılıyor ve işlem yapmak istediğimiz menüden işlem yapmak istediğimiz numaraları seçiyoruz. Sıcaklık göster, sıcaklık gösteri görmek istersek bire basıyoruz. Soğutucu aç için iki, soğutucu kapat için üç ve programdan çıkmak için de dörde basıyoruz. Bu varsayılan ve başarılı bir kullanıcı girişi. Burada da yanlış kullanıcı girişinden e, bizim tablolarımızda, veri tabanımızda olmayan bir kullanıcı adı ve şifreyle yapılan girişten bahsedeceğim. Yanlış girişten yani. Burada gördüğünüz gibi bizim tablomuzda yanlış alt tire giriş alt tire bir diye bir kullanıcı adı ve şifresi yok. Bunu böyle yanlış girdiğimizde veri tabanımıza başarılı bir şekilde bağlanıyor. Veri tabanımıza bağlandıktan sonra kullanıcı adı ve şifre eşleştirmesine gidiyor. Ve ne yazık ki hatalı kullanıcı adı ve şifresi olduğu için kullanıcı girişi yapamıyoruz ve tekrar bize kullanıcı adı ve şifremizi soruyor. Bunu üç kez tekrar ediyor. Daha sonra bunlar da başarısız olursa burada gördüğümüz gibi bakın birinci başarısız girişimiz, ikinci başarısız ve üçüncü başarısız girişimizde ve arayüze giriş yapamadınız diye uyarı veriyor bizlere ve giriş yapılmıyor. Daha sonra hocam istediğiniz sıcaklığın görüntülenmesi ve soğutucunun açılıp kapatılması ile ilgili ekran görüntülerim ve açıklamalarım da bu kısımda yer alıyor. Ee, işte sıcaklık gösteriyi açmak için bir tuşuna basıyoruz ve seçtiğiniz işlem numarası bir, sıcaklık değeri on dört diye on dördü random olarak atıyor tabii ki sizin istediğiniz gibi. İşte soğutucuyu aç için ikiye basıyoruz ve seçtiğiniz işlem numarası iki deyip soğutucumuzu açıyor. E, soğutucuyu kapatmak için üçe basıyoruz ve seçtiğiniz işlem numarası üç deyip soğutucumuzu kapatıyor. Ve programdan çıkmak için de dört numaralı tuşa basarak oturumumuzu başarıyla sonlandırıyoruz hocam. Daha sonra veri tabanımızın görüntüsü ve kullanıcı verilerinin saklandığı tablonun verilerinin içeren görüntüsünü istemiştiniz siz bizden. Onu da hemen şurada açık değil pardon, hemen açalım. P G admin Diyerek veri tabanımı açacağım ve bunun fotoğrafı burada var zaten, resmi. Fakat buradan da açıp göstermek istiyorum. Hemen buradan şifremi gireyim. Şifremi girdikten sonra ben burada kendim oluşturduğum D B Database akıllı cihaz olarak geliyorum. Şemalar kısmı, şemaları açıyorum ve buradan tablolara geliyorum. Tablolarda gördüğünüz gibi I D, username ve password kısımları var. Şimdi ben hemen buraya diyeyim ki hepsini göstersin. Bu kısımda burada size ilk bahsetmiştim giriş ekranında bahsetmiş olduğum kullanıcı adı ve parolası, diğer admin kullanıcı adı ve diğer parolası burada bulunuyor hocam. Bundan da bahsettikten sonra Dependency Inversion ilkesinin ne olduğu ve uygulama içerisinde nasıl gerçekleştiğinden bahsetmemiz gerekiyor. Ben bunu uygulamamda gerçekleyemedim. O yüzden sadece buraya bunun tanımını yazmakla yetindim hocam. Daha sonra Builder ve Observer desenlerinin ne olduğu ve uygulama içerisinde nasıl gerçekleştirildiğini sormuştunuz. Ben burada Observer'ın tanımını yaptım ve e, U M L diyagramını koydum, buraya paylaştım. Uygulamamın içerisinde de nasıl kullandığımdan, nerede kullandığımdan bahsettim. O da şu kısımda. Hazırladığım projede sıcaklık bilgisinin güncellemelerinde kullanılmıştır diye burada belirttim. Daha sonra uygulamamın kaynak kodlarından bahsettim. Burada ekran görüntüsü, hatta burayı da açalım. Şöyle büyütmek istiyorum. Kodlarımın tamamı burada. Şu akıllı cihaz projemin içerisinde. Burada şeyler var. Packet'lar var. Packet oluşturdum. Arayüz, çevre birim, database, merkez işlem birimi, M I P, Observer diye, akıllı cihaz diye. Bütün kodlarım burada. Bu kodlarımı raporumda da paylaştım. Şöyle göstermek istiyorum. Burada hangi pakete ait olduğu, bunu kırmızıyla gösterdim. Burada da işte hangi e, class ya da inherit arayüz olduğundan belli olsun diye böyle renklendirdim. Packet'ları kırmızı yaptım. E, class ve inherit'leri e, yeşil yaptım ve böyle bütün kodumu buraya da paylaştım. Kodlarım burada düzenli bir şekilde. Daha sonrasında ben bu projeyi GitHub'a da yükledim. Aynı zamanda şimdi göstereceğim. Aynı şekilde GitHub linkimi de burada paylaştım. Hatta buna da göz atabiliriz. Evet, tıklıyorum.
Aynı kaynak kodlarımın her biri gördüğünüz gibi e, GitHub linkimi de bıraktım. GitHub'ımda da var. Bütün kodlar düzenli bir şekilde GitHub'tan da görülebilir şekilde. E, bakalım private değil. Evet, public. GitHub'tan sonra da şimdi bu çekmiş olduğum videonun linkini de çalışmanın anlatıldığı video adresinin altına koyacağım ve Sabis sistemine yükleyeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar hocam. Çok sağ olun.